Mobil Lightroom'dan arkadaşlar Instagram'a yükleyeceğiniz fotoğrafların kalitesini nasıl arttırabilirsiniz? Lightroom uygulamasını açıyoruz. Düzenlediğimiz ya da düzenleyeceğimiz fotoğrafın üstüne geliyoruz. Daha sonra burada yapmamız gereken ayarlar sırasıyla Detail sekmesine gelmek. Buradan Sharpening'i 25 ile 40 arası bir değere getiriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra Radius ve Detail sekmesindeki ayarları Sharpening'i geçmeyecek bir seviyede bırakıyoruz. Son olarak da Masking'e iki parmağımızla basarak sağa doğru çekip keskin olmasını istediğimiz yerleri belirliyoruz. Tüm bu işlemler bittikten sonra yukarıdaki paylaş butonuna tıklıyoruz. Export as deyip açılan sekmeden yukarıdan arkadaşlar JPEG'i seçiyoruz. Dimension'a gelip buradan arkadaşlar Small 2048p'yi seçiyoruz. İmaj kalitemiz %100 oluyor. More Options'a tıkladığınız zaman arkadaşlar ismi orijinal kalabilir. Output Sharpening Screen oluyor. Amount'unu arkadaşlar buradan standarda getiriyoruz. Color Space'i de sRGB yapıyoruz. Tüm bu işlemler bittikten sonra onaylayıp kaliteli bir halde fotoğrafımızı telefonumuza aktarıyoruz. Daha sonra da buradan Instagram'a bu fotoğrafı yükleyebiliriz. Daha fazla kaliteli içerik için arkadaşlar beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.